Diyoruz.
Dalış serbest.
Dur oğlum. Aha.
Alabilirsin.
Tabii şu kurucağını satayım. Gözüm
Boş gelme. Delin orayı, delin.
Gel. Aşağıdan mı dersin? Yukarıdan mı dersin? Adam parçalıyor ya.
Yok abi.
İşte bu ya. Kuzu gibi maşallah.
Çek yakından çek.
Dur bir dakika.
Çuval açıver.
Kaçırmayalım.
Kapat gider.
Arap getir. Arap bu da burada.
Getir çuvalımızı.
Gel çuvalı da çek.
Çektir çuvalı. Çektir.
Yayın balığımızı da çek.
Arap.
Hah.
Ben sana söyleyeyim.
Ne oldu? Çuval lan.
Getir.
Ah. Ne oldu?
Şu delikten elini sok bakalım.
Şş, ben de sokan bir getirin. Telefonu
Alsa.
Yok ya buradan yetişilmez ki bunlara.
Lan ne gımıl gımıl ya.
Tosun gel bir tut bunu.
Bir dakika deliyorum. Delmeye çalışıyorum.
Alınmaz Efe.
Ben delem.
Bu adam daha bayağı deliyorum da hani daha bir boşluğa bulaşmadım.
Aşağı gidiyor balık çok zaman.
E sen oradan kurcalayınca gel baksan.
Hazır mı?
Hazır. Getir bak. Çekin şunu biriniz bir.
Arkadaşlar şu an görüyorsunuz ellerim bomboş. Birazdan yine dalacağım. Şöyle bir balıkla geleceğim.
Vallahi bir kütürdü geliyor ha.
Balığın sesini duyuyor musun?
Bak bak kütür kütür ötüyor lan.
Lan çok çok. Yemin olsun çok.
Oo. Aha. İşte bu.
Çuval.
Tekrar dalıyorum.
Burak kök çapasıyla geleceksin. Kök çapasıyla burayı böyle bir keseceksin. Ondan sonra bir başlayacaksın. Ses geliyor. Tamam çekil. Geç bakalım.
Etim.